Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sesimle beraberiz. Çok mutluyum bugün. Ses sorunumu çözdüm. Yani birçok şeye uğraştım, birçok yollara başvurdum. <laughs> En sonunda telefonu değiştirmekle buldum çözümü. iPhone sıkıntılı ses kaydı konusunda. Şimdi bu videoda zaten o problemlerden bahsedeceğim. Şimdi iPhone 6 vardı ben, 6 Plus vardı. Bir de ben kask içi kulaklık aldım. Sadece işte iki hoparlör kaskın içine monte edilenlerden. Bu iPhone'da sıkıntı yarattı. Neden sıkıntı yarattı? Bak arkamdan gelene. Amına koy, tövbe estağfurullah ya. Neyse. Konuyu dağıtmayalım. iPhone'da sıkıntı yarattı. Bunu yaşayan illaki vardır. sjcam kullanan, bu işi yapmak isteyen illaki vardır. Bu sıkıntıyı yaşayan illaki vardır. Şimdi şöyle bir sıkıntı yaşadım iPhone'da. Mikrofon geldi güzel. Montemi yaptım. Kaskın içine bağladım falan. Ondan sonra kullanmaya başladım. Yani ilk videolarda da olduğu gibi ses, dış ses yani dış gürültü benim sesimi bastırıyordu. Yani benim kendi sesimden yüksek çıkıyordu ve ben mikrofonu resmen ağzıma soktuğum halde, bağırdığım halde sesim bir türlü o gürültüyü bastıramıyordu. Yani telefonlarda vardır ya hani işte dış gürültüyü azaltır, insan sesini yükseltir bir özellik. O tamamen ters çalışıyordu. Onun ters çalışmasının sebebi muhtemelen, benim tahminimce iPhone'un orijinal ürün kullanılması için yaptığı, telefonlarına koyduğu bir şey diye düşünüyorum. Çünkü kendi kulaklığını takıp da kullandım. Bir sıkıntı yoktu. Yani bu sonradan kask içine aldığım mikrofonda sıkıntı yaşadım. Muhtemelen jacklarını bunları farklı yapıyorlar. Falan filan, uzun yapıyorlar, kısa yapıyorlar. O tarz bir şey. Sonuç olarak sesi ters alıyor. Yani bir hata oluşuyor. İşinize yaramıyor.
Sonra ben ne yaptım? İnternette baktım biraz, araştırdım falan filan. AliExpress'te bir parça buldum. Telefon kulaklığına takılan parça. O parçaya da siz mikrofonun girişini takıyorsunuz falan filan, sorun çözülmüş oluyor gibi bir şeydi. Gerizekalı. Telefonla konuşuyor ki. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Konumuzu dağıtmayalım. Bekle Allah bekle. Bekle Allah bekle. Geldi gelecek. Ha geldi ha gelecek. İnşallah bugün gelecek. İnşallah yarın gelecek şeklinde geçen 45 günün sonunda telefonu değiştirdim. Ben zaten bu arada 45 günde bir iki hafta önce telefonu değiştirdim. Telefonu eşime verdim. Benim siparişim geldi. Onun resmini de koyarım ekrana. İşte şöyle bir parçaydı. Bu parça geldi. Tabii birkaç gün oldu geleli. Ben iPhone'da deneyemedim bu parçayı ama Samsung'da denedim. Hiçbir işe yaramıyor. Yani hatta daha bozuyor. Daha sesi daha diplere gömüyor. Hatta hiç sesimi alamıyorum. Samsung'da bir boka yaramadı. Zaten 81 sente geldi. Yani parça 81 sent. Free shipping. Yani ücretsiz geliyor. Bunun maliyeti nedir? Kargo ücreti nedir? Onu hiçbir fikrim yok. <laughs> Ama 81 sente geliyor. <coughs> Geldi ama bir boka yaramadı. Şu anda kask içi olan mikrofonu direkt Samsung'un kendi kulaklık girişine bağlayarak konuşuyorum. Gayet güzel. Ses kalitesi üstüme çıkacak, üstüme çıkacak. Çık üstüme, çık üstüme. Çık üstüme anasını satayım. Allah'ım ya. Sağ şeritten gel, hemen sola geç. Sinyal verdin ya, geçeceksin. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Konuyu dağıtmayalım. Ha, evet, ne diyorduk? Nitekim gayet güzel Samsung'larda çalışıyor. Şimdi eşimin telefonunu bir gün gasp etmem gerekiyor benim ki o parçayı deneyebileyim. Otobüs üstüme çıkar mı?
Çıkmadı. Evet, mikrofon ne aldım? Gitti gidiyor da. Zaten kask içi mikrofon yazarsanız tek bir tane ürün var. 49 lira gibi bir şey. Ben ondan aldım. Onun da linkini koyarım. AliExpress'ten aldığım parçanın da linkini koyarım açıklamalara. İsteyen bakar, inceler, düşünür. İşine yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. Onu daha iPhone'da test edemedim. İnşallah edeceğim. Ne diyorduk başka? Şu X-Max'in bir incelemesini yapacağım. Yakın bir zamanda. Şu motoru bir yıkayabilirsem. Şeye benzedi bu. Bir yere gitmeden önce <laughs> duş alırsın ya. Sizin karşınıza çıkarmadan önce motora bir duş aldırayım diyorum. Temiz temiz çıksın. Ben bu motoru alırken bayağı bir aradım incelemesini. Yani bir Türkçe incelemesi, güzel bir video. Hiçbir yerde bulamadım. Abi altın elbiseli adamdan bekledim. Bir şeyler biri çeksin diye baktım milletin gözünün içine ama yok. Ne olmuş? Ay kıyamam. Neresine bakıyor? Ama yok. Kimse çekmedi. Böyle güzel detaylı bir videosunu çekeceğim inşallah. Böyle santim santim her yerini bildiğim kadar anlattığım bir videosunu çekeceğim, koyacağım. Ki benden sonra alacak arkadaşlar, şu an almayı düşünenler faydalansın. Yani çektiğim videoda tamamen kendi düşüncelerimi paylaşacağım sizinle. Çok fazla öyle teknik aksamından, yok tekerleği kaç santimmiş, yok arka tekerleği kaç santim, yok işte beygiri, torku, zartut, onları falan anlamam. Ama torku morku güzel yani. Gidiyor.
Evet. Bu saatte de yollar yoğun oluyor ya. Saat 8.30. Millet işe yetişmeye çalışıyor. Bizi de götürecek biri ya. Bugün keyfim çok yerinde ya. Bugün yemin ediyorum mikrofona kavuştum. Çok mutluyum, aşırı mutluyum. Harikayım yani. Buradan sağa dönelim. Sağa dönelim. Burası sakat ya. Burası yemin ediyorum üstüme çıkmasa. Buradan sola atlayanlar, sağa atlayanlar. Ulan tıkandım ya lan. Ana. Bir elinde tost, bir elinde telefon.
Bir elinde tost, bir elinde telefon.
İnsanlar kahvaltı yapmadan çıkar evden. Tek sorun bu. İnsanlar kahvaltı yapsa evde bir elinde tost olmaz. Efendim? Bana mı çaldın? Bana mı çaldın? Aa, üstüne çıkacak.
Helal olsun. Sinyal verdi. Aha, üstüne çıkacak. <laughs> Allah'ım ya. Ne yaptı acaba ya? Ne yaptı acaba? Bir garip hakel, şekiller, şükürler konuşamadım da. Köprüye değmesin. Beton mikseri. Şu ışığa yakalanmayalım ya. Tüh anasını. Aha. <laughs> Ne güzel baktı. X-Max'li kardeşim. Gidiyor. Abi xmax güzel motor. xmax harika motor. Düşünen varsa düşünmesin. Hemen alsın. Yani çok fazla motor konusuna girmek istemiyorum. Bunu çekeceğim videoyu saklamak istiyorum ama harika bir motor. Ama tabii Goldwing daha güzel. Vay anasını ya. Ne geldiniz lan kaldırımdan? Şimdi kapışak mı? Kapışak mı? Kapışalım mı lan? Alırım lan hepinizi. Ay. Bir anda kendimi Apache gibi hissettim ya lan. Denize bıraksam kalbimi. Ulan bu şarkı nereden dolandı dilime be? Dolmuşun arasına hop çıkacak üstüme.
Dolmuşlar sakat. Sırf bu dolmuşlar için bir video ayırmak istiyorum ya. Dolmuşçuların, otobüsçülerin davranışlarıyla alakalı sadece onlara ayırdığım bir video istiyorum ya. Onlara bir video adamak istiyorum. Bunlar bizim canımızdır. Ciğerimiz. Allah. İstedikleri gibi kullanırlar yolları. Duraklara girmezler. Trafik ışığında yolcu indirip bindirirler. Neyse. İş yerimize geliyoruz. Artık ses olayını çözdük. Böyle daha çok video çekeceğim. Arkadaşlar, izleyen arkadaşlar. Forumlardan denk gelip izleyen arkadaşlar. Lütfen abone olun. Abone olmak size bir şey kaybettirmez. Abone olun. Biraz abonemiz çoğalsın. 26 abonemiz var ya. Ayıptır. Azıcık çoğalsın şu iş. Şunu bir ilerletelim. Gözünüzü seveyim. Ben de böyle daha çok bir çekme isteğim gelsin. Bir şey olsun. Kendinize iyi bakın. Motosiklet kullanıyorsanız dikkatli sürün. Allah kimseye kaza bela vermesin. Herkese çok selamlar. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.